CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yakınları ile ilgili iddialarını yineledi ve belge olduğunu öne sürdüğü kağıtları gösterdi. İddialara yanıtsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Ahmet Özel'den geldi. Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında gösterdiği sözde belgelerin gerçek olmadığını belirten Özel, iddiaların tamamı yalan, gösterdiği kağıtların da tamamı sahte dedi. Avukat Ahmet Özel, Kılıçdaroğlu söz konusu kağıtları mesai bitimine kadar derhal bir Cumhuriyet Savcılığına vermeli ve suç duyurusunda bulunmalıdır diye de ekleyerek hodri meydan dedi.
Grup toplantısında yapmış olduğu bir açıklamada Sayın Cumhurbaşkanımızın kardeşinin, eniştesinin, dünürünün, özel kalem müdürünün ve oğlunun vergi kaçırmak amacıyla yurt dışındaki vergi cennetleri olan bir adada bir şirkete milyonlarca dolar para aktardığını söylemişti. Ve bu iddialarını da önümüzdeki hafta grup toplantısında belgeleriyle beraber sunacağım ve ispat edeceğim demişti. Bu iddia nereden geldi? Millilikten geldi. Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaben sen misin milli, ben miyim milli? Senin yakınların yurt dışında para kaçırıyor. Vergiden kurtulmak için. İddia buydu. Bugün grup toplantısında eline bir takım belgelerle bunu ispat ettiğini iddia ediyor Kılıçdaroğlu. Bu en basit tabirle sahtedir diyoruz. Çünkü maddi gerçeklikle uzaktan yakından alakası yok. Biz iddia ediyoruz ki Cumhurbaşkanımızın ne şahsının, ne oğlunun, ne dünürünün, ne özel kalem müdürünün, ne eniştesinin yurt dışında herhangi bir şirkete dün veya bugün değil milyonlarca dolar, bir dolar dahi gönderdiğini ispat edemez. Bakın 5 kişiyi saydık bugün. Saydı kendisi bugün. Bu 5 kişi, benim avukatlığını yapıyorum. Belgelerini de inceledim, şirketlerini de inceledim. Yurt dışına hele hele vergi kaçırmak amacıyla offshore bir hesaba tek kuruş para gönderdiğini ispat edebilmesi mümkün değil. Maddi gerçeklikle aykırı bu. Yok böyle bir şey. Elinde bir belge sallıyor. O belgeye bir bakmak lazım, bir de iddiaya bakmak lazım. İddia maddi gerçeklikle uzaktan yakından alakası yok. Dolayısıyla ispat edemez, sahtedir diyoruz. Üretilmiş bir belgedir. Geçtiğimiz hafta davamızı açmıştık. Bu hafta net isimleri belli etti. Bu isimler adına da tekrar davamızı açacağız. Hukuk önünde mücadelemizi yapacağız. Söyleyecek.